Arkadaşlar merhabalar. Herkese güzel bir gün diliyorum. Yine masam renk renk çiçekler, fenerler, menekşeler, harika şeylerle dolu. Şöyle yakından göstereyim, hatta tanıyalım. Üçlü cam vazolarımız arkadaşlar, içine su koyuyoruz. Değişik yapay bitkiler koyuyoruz. İçine birkaç tane de yüzen mum attık mı şahane görseller çıkıyor ortaya. Yapay bitkilerimiz hasır saksılarıyla kombinlemeye bayılıyorum. Siz de isterseniz bu şekilde kombinleyebilir ya da böyle kendi saksısıyla da sunumlarımıza şıklık katabilirsiniz. Beşli blok mumlarımız 5 farklı boy paket halinde satışta. Hatta isterseniz altına da mum tabağı olarak bu tepsilerimizi kullanabilirsiniz. Paslanmaz çeliktir. Gelelim renk renk menekşelerimize. Şahaneler arkadaşlar, bakar mısınız? Hepsini de bir araya koyunca şahane bir menekşe öbeği oldu. Çok tatlılar, adet olarak satışta. Hasır sepetimiz üçlü set halindedir. Şöyle göstereyim. Boy boy iç içe, bunları çıkartıyoruz tabii içinden. Fenerlerimiz renk renk yeşil, siyah, beyaz ve gri rengimiz mevcut. Yaz geldi, balkonlarımız şenlensin. Büyük boy orkidelerimiz iki farklı rengi mevcut, pembe ve beyaz, ama benim siparişlerimin arasında sadece beyaz olduğu için sizlere pembeyi gösteremiyorum şu anda. Ve bir diğer ürünümüz priz kapatıcı sepetimiz ve priz kapatıcı bitkimiz. Arkadaşlar bu sepetimizin içine şöyle bitkimizi yerleştirip şu arkasındaki takma aparatıyla mutfaklarımızda özellikle prizlerimizi kapatabiliriz. Hatta sepetlerin içine isterseniz farklı bitkilerle de değerlendirebilirsiniz. Ve üçlü menekşelerimiz renk renk paket halinde set olarak satışta. Ve son olarak da yine en fenomen ürünümüz üçlü yapay kaktüsümüz, setimiz 3 farklı modelden oluşuyor. Arkadaşlar takipte kalın, harika ürünlerle sizlerleyim.